Demet.
Efendim?
Benimle bir şey konuşacaktın, bir şey konuşacağım dedin.
Dedim. De Zeynep gelmedi daha.
Zeynep'le mi ilgili?
Evet. Ya aslında hepimizle ilgili ama Zeynep de gelirse daha iyi olur.
Olur, pekala.
Bir şey içer misin?
Varsa bir kahve içerim.
Kahve, tamam. Kahve.
Sade.
Hastayı siz mi getirdiniz?
Evet. <clears throat>
Peki bir yakın numarası varsa arayıp haber verelim. Böyle geçelim isterseniz. Ben yardımcı olayım. Şöyle geçelim.
Hastanın nesi var?
Trafik kazası, alnında yarası var.
Kafa travması olabilir. Genel tetkikleri yapalım.
Hemen.
Bir de tansiyon alalım.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Demet. Zeynep mi benimle konuşmanı istedi?
Yo, niye ki?
Yani benimle çalışmak istemiyor mu artık yani?
Ha yo öyle bir şey değil.
Affedersin. Affedersin. Efendim?
Cihan Bey, iyi akşamlar. Gezi Hastanesi'nden arıyorum.
Buyurun.
Eşinizi biraz önce hastaneye getirdiler.
Neden, nesi var?
Bir kaza olmuş.
Tamam peki, hemen geliyorum. Teşekkürler. Benim hemen çıkmam lazım. Tülin hastanedeymiş.
Aa, ne olmuş?
Kaza yapmış. Ama önemli değil. Bir şey yokmuş.
Anladım. Ya Cihan, ben ne desem bilemedim. Jale'ye haber vereyim mi? Gelelim mi biz?
Yok yok, gerek yok. Ben gideyim.
Tamam.
Ne olmuş? Tülin kaza yapmış, hastanedeymiş.
Hayda.
Durumu nasıl? İyi mi?
Doktor hanım içeride, hastanızla ilgileniyor. Sizin alnınız kanıyor. Buyurun müdahale edelim. Buyurun.
Aa, merhabalar.
Merhaba, buyurun.
Tülin Güzel bu katta mı?
Bir saniye bakayım.
Eşiyim ben, yeni haberim oldu.
Şu an müdahale odasında. Durumu iyi, merak etmeyin.
Aa, çok şükür. Görebilir miyim?
Doktor hanım şu an yanımda. Siz buyurun biraz bekleyin.
Aa,
Ben sizi biraz sonra yönlendireyim.
tamam, çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Tülin Hanım, duyuyor musunuz beni?
Duyuyorum.
Nerede olduğunuzu biliyor musunuz?
Evet, hastanedeyim.
Peki neden buradasınız?
Kaza yaptık Cem'le, yani yakın bir arkadaşımla. Onun durumu nedir?
Gayet iyi. Eşiniz dışarıda bekliyor. Birazdan onu da alacağım yanınıza.
Cihan burada mı? Ah, ah.
Lütfen, lütfen. Kalkmayın.
Bir şey rica edeceğim. Ona hiçbir şey söylemeyin, olur mu?
Kazayı bildirdik yalnız. Bildirmek zorundayız sonuçta.
Hayır, hayır, kazayı değil yani. Yani ona yalnız olduğumu söyleyin, olur mu?
Cihancığım.
Aa, siz niye geldiniz?
Merak ettik hayatım. Çok geçmiş olsun.
Sağ ol.
Nasıl durumu, iyi mi?
İyi, iyi. Durumu iyi şu anda. İşte doktor içeride. O çıkınca görebileceğim.
İyi güzel.
Bizim yapabileceğimiz bir şey var mı? Kan, ilaç?
Yok, sanmıyorum. Oturun siz.
Cihan Bey, eşinizi tomografiye gönderiyorum.
Benim, buyurun.
Sonuçlar çıksın tekrar konuşuruz.
Durumu iyi ama değil mi?
Bu gece kendisini misafir edelim sadece emin olmak için. Kafa travmalarında beyin kanaması ihtimaline karşı standart bir prosedür bu.
Hı hı.
Durumu ciddi değil. Sadece ne olur ne olmaz diye.
Anladım.
Buyurun görebilirsiniz kendisini.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Gir hayatım sen gir. Biz bekleriz.
Öyle mi?
Evet evet.
İyi, tamam o zaman. Müsaadenizle. Nasılsın canım, iyi misin?
İyiyim. İyiyim. Kim haber verdi sana?
Hastaneden biri aradı. Bilmiyorum kim aradığını sormadım. Var mı ağrınsızın bir şey?
Yok. Yani alnımda biraz sızı var. Dikiş attılar.
Taktın mı kafaya peki?
<laughs> Hayır.
Hani işte yayınlarla ilgili bir takıntımız var ya. <laughs>
Hayır, hiç takılmadım.
Peki kazayı neyle yaptın? Arabayla mı taksiyle mi?
Taksiyle yaptım. Taksideydim. Ha, öyle.
O getirdi seni o zaman.
Kim?
Taksici?
Ha, evet, taksici getirdi, evet.
Efendim baba.
Evde misin sen?
Evdeyim.
Sesin niye öyle kötü geliyor?
Nasıl geliyor bilmem.
Biraz kötü gibi geldi ama.
Yo, gayet iyiyim ben.
Ha, bana öyle geldi herhalde. Kızım biz annenle dışarıdayız.
Neredesiniz? Ne zaman geleceksiniz?
İşte ben de onu söylemek için aradım seni zaten. Gelmeyeceğiz.
Neden?
Kızım bizim evlilik yıl dönümümüz ya.
Ee?
Ben annene sürpriz yaptım, Şile'ye getirdim. Bu akşam burada kalacağız yani.
Baba ben evde tek kalamam ya. Akşam kalmaya gelin bari. Ne yapacağım ben evde tek başıma?
Kızım koskocaman kız oldun, ne demek o? Bir gece bir şey olmaz. Hadi öpüyorum seni, iyi geceler.
Jale, biz gidelim artık. Dur bir doğru dürüst haber alalım da gideriz.
İyi.
Ha, güzel.
Ya durumu iyi ya. Ama o gece burada kalacağız. Siz isterseniz hiç burada beklemeyin. Ben sizi yolcu edeyim.
Olur mu canım? Yani biz de kalabiliriz.
Yok canım, ne gerek var? Ben sizi yolcu edeyim.
Şimdi rahatsız etmek istemiyorum. Ne olur geçmiş olsun dediğimi söyle, olur mu?
Söyleyeceğim, tamam.
Tamam mı canım? Bir şey olursa da ara.